Hı?
Ne oluyor la bebe? Ne bağırıyorsun yine?
Hiç hiç bir şey yok. Ne olacak ki? Tuvaletim geldi de bir tuvaletimi yapayım.
Tövbe tövbe. Kafayı sıyırdı bu bebe iyice.
Oğlum Mecnun sen ne yapıyorsun manyak? Seni kurtarmak için geldim abi. Yanımda kazma bile getirdim. Şimdi buradan çıkacağız, hazır mısın? Kıracağım bu duvarları. Mecnun dur, alarmlar ötecek şimdi. Bir şey olmaz. Çabuk çabuk hızlı ol, alarmlar ötüyor.
Alarmlar ötüyor, kaçan var. Çabuk girin içeri. Kaldırın elleri, sakın kıpırdamayın. Kim kaçıyor söyleyin çabuk.
Vallahi biz kaçmıyoruz. Hadi abi çabuk gel. Geliyorum.
Hı, buradan kaçıyor. İşte orada, kıpırdama, kaçıyor. Elimizden kaçırıyoruz. Vuramadım onu.
Lütfen lütfen aşağı bakma. Sakın görme beni.
Allah kahretsin, vuramadım ona, elimizden kaçırdık.
Sakın aşağı bakma. Şuradan yavaşça tüyeyim ben. Maskemi de çıkartayım. Artık bir